Şöyle koysam. Burası olmadı ki, ağaçlar kapatıyor. Şöyle gidelim Rukiş'cim. Şöyle dursa. Heh, tamam burası oldu. Sen şimdi burada böyle dur, tamam mı Rukiş'cim? Hırsız da dışarıdan bakar der ki aa bu evde bir insan varmış, ben bu eve sakın girmeyeyim der. Böyle de akıllıyım kızım. Ne sandın? Ay. Bana bak. Kim var orada? Dolapta yarısı yenmiş çilekli bir pastam var. Onu al git. Başka da değerli bir şeyim yok zaten ya. Hadi Fatoş. Yapabilirsin. Ay yıkadığım tabaklar kaymış. İyi mi? Hay Allah'ım ya. Ay ben vallahi yemin ederim sabaha kadar korkudan kafayı yerim böyle tek başıma. Engin'i falan mı arasam acaba ya? Gelir yanımda durur en azından. Ay yok yok. Şimdi çocuktan daha yeni ayrıldım yani, böyle görmek için bahane uyduruyormuş gibi olacağım ya, böyle olmaz. Tarık'ı arayayım ya ben. Vallahi Tarık'ı arayayım.
Yani öyle bir başlangıçtan böyle muhteşem lezzetli bir sonuç nasıl çıkıyor ya? Arkadaş kokoreç mi yedik pirzola mı ya? Oh! Telefon. <clears throat> Vallahi Fatoş. <clears throat> E, efendim Fatoş?
Alo Tarık. Ee, ya kusura bakma seni böyle akşam akşam rahatsız ediyorum ama şu Allah'ın cezası hırsızın yüzünden aşırı derecede korkuyorum şu anda evde. Sen neredesin? Buralarda mısın?
Ee, <clears throat> ben galiba yakınım sana. Fatoş tamamen tesadüf eseri ben çok yakında bir yerdeyim biliyor musun? Ne yapayım? Geleyim o zaman ben. Ya, yani müsaitsen.
Hah, ay harika, çok iyi olur. Gel gel. Birazcık sohbet ederiz. Ben çok gerildim çünkü.
Yok hiç gerilecek bir şey yok Fatoş. Korkmana gerek yok. Ben geliyorum şimdi. Tamam.
Hah, tamam süper. Oh be.
Aferin ulan Tarık, aferin be. Ama sevdiğin kızı tanıyacaksın abi. Nasıl tahmin ettim? Hı? Oh. Hı.
Aa, yok artık uçarak mı geldin, ne yaptın Tarık? Ay. Ara. Aa Engin?
Fatoş.
Ee, sen nereden çıktın ya?
Ya buralardan geçiyordum da cevapsızını görünce bir uğrayayım dedim.
Ha, hemen kapamıştım ama çalmış demek ki.
Sen iyi misin? Bir rengin soluk gözüküyor.
Ay pek iyi değilim ya. Bizim mahalleye bir hırsız dadandı da. Gel gel içeride anlatayım.
Ne?
Ay mahalleye bir tane hırsız dadanmış.
Hı.
Ondan sonra karşıda bir tane doktor var. Onun evine girmiş geçenlerde. Bizim de üst komşu Kevser teyze var. Geldi geçen gün bana bunu anlattı kapıda. Ay o günden beridir yemin ediyorum gram huzurum kalmadı yani Engin.
Allah Allah.
Ay geldi. Tarık'cığım.
Fatoş.
Tarık.
Ay şu anda kendimi o kadar güvende hissediyorum ki anlatamam yani. Her şeyi anlatacağım ikinize de. Gelsene içeri.
Engin Bey.
Akşam akşam da sizi buralara kadar böyle rahatsız ettim ya. Halbuki ne olacak yani değil mi? Hep benim bu gereksiz korkum işte. Hırsız bizim eve girip ne yapsın? <laughs>
Fatoş ben bu gece burada kalabilirim istersen.
Ha, yok sağ ol Engin. E, benim zaten uykum geliyor gibi oldu biraz. Siz gidince hemen uyurum.
Tamam ama istediğin zaman arayabilirsin beni. İki elim kanda olsa koşar gelirim biliyorsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bunu duymak çok güzel.
Ee, Tarık geç oldu artık kalkalım biz de.
Evet evet kalkalım. Fatoş Hanım da yatsınlar. <clears throat>
Peki. Aa geldi.
Kim geldi?
Hırsız.
Ne hırsız ya?
Kesin aşağıdan şu anda sigortayı kapattı.
Yok ya Fatoş. Karşı binanın da ışıkları yok işte. Bütün mahalleyi aynı anda mı soyacaklar?
Ya ben şu anda ayak sesleri duyuyorum. Siz duymuyor musunuz arkadaşlar? Dinleyin bak.
Şu anda var ya eve giriyorlar resmen.
Aha, aha geliyor.
Yemin ederim geliyor, yemin ederim. Saklan.
Üç deyince üstüne saldırırız. Üç deyince ağzını burnunu kırarız.
Tam eline bir şey al çabuk.
İçeri giriyor şu anda, içeri giriyor şu anda, içeri giriyor.
Evde biri var şu an. Sürme ağzını burnunu kırarız.
Asuman!
Ay Asuman tabii, Allah aşkına ne yapıyorsunuz siz ya?
Asuman insan.
Ya sizin yaptığınız...
Neden şey yapıyorsun, geliyorsun sen kafanı PEKMEZİNİ akıtıyordum ama.
Yani Allah aşkına ya.
E al.
Ne geliyorsun ya? Ya yemin ediyorum elim ayağım boş. Ay fenalaştım. Ya bu kaldık hani bir al şunu Allah aşkına, al şunu tamam dursun ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Hayır madem geleceksin, insan arar ben geliyorum der değil mi? İlla gizli saklı yapacaksın her işin böyle.
Ben seni rahatsız etmemek için aramadım Fatoş. Ya ben böyle usulca içeriye girecektim. Senin ruhun bile duymadan iki parça kıyafet alacaktım alt tarafı. Ne bileyim ben böyle evde hırsız alarmı olduğunu. Baktım elektrik yok, karşı apartmanda var mı diye cama yaklaşırken tepemde buldum sizi tavayla ışıkla.
Neyse neyse tamam. Yani yalnız gece gece hep beraber bayağı gerildik, kabul edelim ha.
Gerildik tabii. Yani Asuman gerçekten unutulmaz anların insanısın yani. Altı ayımı aldın ya.